Üzülerek ifade ediyoruz ki iki bin yirmi beş yılı bütçesi vatandaşın ve ezilenlerin bütçesi değildir. Bu bütçede paylaşımda adalet yoktur. Borç, faiz, vergide adaletsizlik vardır. Bu bütçe borç, faiz, zam ve vergi bütçesidir. Şimdi bunları kısaca genel kurula ifade etmek istiyorum. iki bin yirmi beş yılında iki trilyon liraya yakın faiz ödenecektir. Ödenecek olan bir nokta doksan beş trilyon liralık bu faiz elli altı milyar dolara tekabül etmektedir. Geçen yıl faiz ödemesi bir nokta üç trilyon liraydı. Bu sene yüzde elli artışla bir nokta doksan beş trilyon liraya çıkmıştır. Bir önceki yıla göre bütçe toplamı yüzde otuz iki büyürken faiz ödemeleri yüzde elli oranında artmıştır. Geçen yıl faiz ödemeleri bütçe açığının yüzde kırk dokuzu kadarken bu yıl faiz ödemesi bütçe açığının yüzde yüz birine gelmiş, yani bütçe açığından fazla faiz ödenmiştir. Bu rakamlar faiz ödemelerinin yıldan yıla ciddi şekilde artış gösterdiğinin bir ispatıdır. Orta vadeli programda bunu ortaya koymaktadır. yirmi bir yılda beş yüz doksan sekiz milyar dolar kamu kaynağını faize ödeyen AK Parti iktidarı önümüzdeki üç yılda da yüz elli bir milyar dolar daha faiz ödemesi gerçekleştirecek ve iki bin yirmi sekiz yılına, yani AK Parti iktidarının yirmi beşinci yılına gelindiğinde yedi yüz elli milyar dolar faizi kamu kaynağını faize aktararak dünya faiz şampiyonu haline gelecektir. Bu yıl yapılacak bir nokta doksan beş trilyon liralık faiz ödemesini dört kişilik bir aile için hesap ederseniz her bir aileden her ay yedi bin beş yüz kırk iki lira, yılda doksan bin beş yüz yedi lira faize gidecektir. Bu yıl ödenecek bir nokta doksan beş trilyon liralık faiz iki bin yirmi üç yılında bu ülkede faaliyet gösteren bir milyon altmış iki bin şirketten alınan kurumlar vergisinin neredeyse dört katıdır.